Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. İki önemli konumuz var. Bir tanesi orman yangınları. Şu anda Türkiye'de herkes bunu konuşuyor. Herkesin canı yanıyor. Çok tatsız haberler geliyor. Çok tatsız haberler geliyor. Sabotaj haberleri geliyor. Yolsuzluk haberleri geliyor. Ormanlarla ilgili, yanlış duymadınız. Sonra bu işte terörsüz Türkiye diye ismini taktığı iktidarın PKK'nın silah bırakması ve siyasete katılması süreci var. Meclis Başkanı komisyon kuracağım dedi. Ağustos'un ilk haftasında açıklanacak, yani önümüzdeki hafta açıklanacak bu komisyon. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'nin katılıp katılmayacağı hala belli değil. Neden belli değil? Bunun da üstünde duracağız. Fakat bu defa DEM Parti'den de itirazlar var. Bakın, DEM Parti'den de itirazlar var. Hani Cumhurbaşkanı Erdoğan diyordu ya, işte AK Parti, MHP, DEM Parti biz üçümüz götürürüz işi. Öyle olacak gibi değil anladığım kadarıyla ve hani DEM Parti diyor ki CHP olmadan olmayacak bu iş diyor. Biraz ayrıntılarına gireceğiz ama önce birkaç tane haber var. Onları size vereyim. Yani evlere şenlik vaziyet. Hakikaten tatsız şeyler. Şimdi bir tanesi bunların Aliyev'in kızları. Azerbaycan Devlet Başkanı Aliyev'in iki kızı var. Leyla ve Arzu Aliyeva. Rus usulü hala o Aliyev soyadı öyle okunuyor. Efendim bunlar Bodrum Mandarin Otel'in %50 hissesini 500 milyon avroya almışlar. 500 milyon avroya. Aslında onlar ortak şey alıyor. Paşa Holding, Azerbaycan'daki Paşa Holding, Paşayev ailesi. Orada Aliyev ailesi kadar büyük bir aile, yani ya da etkili bir aile öyle diyelim. Paşayev Holding adına alıyorlar. Paşayev Holding zaten İlham Aliyev'in eşi Mihriman Aliyeva'nın ailesi. Yani evlenmeden önceki soyadı Paşayeva. Dolayısıyla böyle bir aile işletmesi haline geliyor Bodrum Mandarin Otel Azeri sermayesiyle, bu bir. İkincisi, hazır Bodrum'dan söz açmışken tatil yerlerinden bu Dilan Çıtak diye bir kişi var. Bu İbrahim Tatlıses'in kızı. Polis durdurmak istiyor. Durmuyor. Polisin üstüne sürüyor. Ondan sonra fakat orada ses duyuluyor videodan, İbrahim Bey'in kızı diye. Yani başkası olsa Allah korusun diyeceğiz. Polis silahını çekiyor, durduruyor aracı. Polisin üstüne bir daha arabayı sürüyor. Görmüşsünüzdür videosunu. Ondan sonra iniyor. Polis onu oradan alması lazım. Hayır, bir başka arabaya biniyor. Telefon ediyor filan, böyle bir şeyler yapıyor. Son derece şımarık hareketler. Bakın açık söylüyorum. Son derece şımarık hareketler ama diyeceksiniz ki babasına bak kızını al. Aynen öyle. İbrahim Tatlıses de hani bana ne dava açarsa açsın, babasına bak kızını al. Dilan Çıtak da efendim adli kontrolle serbest bırakıldı.
Siz uydur kaydır söylentilerle <laughs> bu ülkede çok sayıda belediye başkanını tutuklu yargılıyorsunuz. Söylentilerle. Yani daha iddianame yok. İddianame olsa kanıt varmış diyeceğiz. Ondan sonra tutuklu yargılıyorsunuz. Polisin üstüne araba süren, ki polisin sesi duyuluyor canıma kastetti diye. Bu Dilan Çıtak, İbrahim Tatlıses'in şımarık kızı serbest bırakıldı. Adli kontrolle. Bu bir. İkinci, bu iki. İki oldu değil mi? Evet, iki oldu. Sonra Mehmet Şimşek'in, Hazine ve Maliye Bakanı'nın bir takım açıklamaları var. Şimdi ne kadar yıllık gelir olarak, aylık brüt gelir, pardon yıllık değil, aylık brüt gelir olarak hangi meslek kolları ne kadar göstermiş? Şimdi bizim her bir, benim kendi adıma söylüyorum, her bir kuruşum denetim altındadır. Hiçbir şekilde yani Allah'a şükür ne vergi kaçağım ne bir şeyim yoktur. Tamam mı? Ama bakın ne kazanıyormuş şeyler, meslek grupları aylık brüt. Vergisi ödenmemiş. Bizim tabii yargılandığımız için arkadaşlar biliyorsunuz mahkemeye çıktıkça orada aylık gelirin ne kadar diye sorarlar. Biz de bir şey söyleriz yani orada kayıtlarda vardır. Tamam. Şimdi geliyorum. Aktör, aktris, dublaj sanatçısı. Dublör pardon. 157.265 lira kazanıyorlarmış efendim. Beyan ettikleri gelir brüt, vergi dışı. Yani vergisi ödenmeden. Yani o kadar parayla geçiniyorlarmış. Müzisyen, ses sanatçısı. Hani diyorlar ya bilmem nerede 5 milyona sahneye çıktı. Bilmem nerede şurada şu kadara sahneye çıktı. Efendim bunların aylık brüt geliri ortalama olarak tabii 136 bin liraymış. 136.900, hadi 137 bin diyelim. Eczacıların 66 bin, 66.236. Özel hastanede çalışan doktor. Özel hastanede çalışan doktor ortalama 61.031 lira kazanıyorlarmış ayda. Kuyumcu 42.360 lira kazanıyormuş. Avukat 33.641 lira kazanıyormuş. Bu arada avukat demişken hani bu İpek Kıraç, İnan Kıraç davası var ya, vasi tayin edildi. Efendim Anadolu Adliyesi'nin tayin ettiği vasinin ücreti olarak 128 bin milyon görünüyor. 128 milyon görünüyor. Hep de aynı kişiye veriliyormuş. Eşref Kaya diye bir şey yayınladılar, oradan söylüyorum. Avukat Eşref Kaya. Çok yetenekli bir avukat herhalde. Çorumlu kendisi. İç Anadolu'nun mert insanlarından diye tahmin ediyoruz. Ondan sonra avukatlar 33.641 lira aylık brüt ücret kazanıyorlarmış. Restoranların ortalama aylık geliri ne kadarmış biliyor musunuz?
Vallahi bir gece şöyle dostlarınızla gidip hani parası olanlar <laughs> için söylüyorum, bir gece şöyle hani yiyelim içelim falan dediğinizde 20 verebileceğiniz parayı bir restoran bir ayda brüt olarak kazanıyormuş 20.329 lira. Yani kadın kuaförü 4.729 lira aylık, erkek kuaförü 3.633 lira aylık kazanıyormuş. Peki bu kadar az vergi veriyorlar, nasıl oluyor bu iş? Yani bu işten şikayet etmesi gereken kim? Vergiyi toplamakla görevli kişi mi? İşte o şikayet ediyor. Sayın Mehmet Şimşek şikayet ediyor. Bunu da böylece söylemiş olduk. Bir de bu hazır ücretlerden söz açmışken efendim karayolları işçileri, yol işçileri, yani şu sıcaklarda gidiyorsunuz ya bu asfalt döküyorlar filan, ah yazık insanlara filan diyorsunuz ya. İşte o zor koşullar altında çalışan işlerin hakkı, diyorlar ki Yol İş Sendikası Türk İş'e bağlı, hakkımız verilmediği için greve gidiyoruz. 500 iş yerinde greve gidiyorlar. On binlerce işçi Yol İş Sendikası'na bağlı. Hani bunu da böyle bir söylemiş olalım. Şimdi bugünün en çok izlenen haberlerinden biri ne oldu biliyor musunuz? Bugünün en çok izlenen haberlerinden biri. Cumhurbaşkanı'nın dış politika ve güvenlik danışmanı. Daha önce İbrahim Kalın'dı ya, İbrahim Kalın'ın yerine geldi. Daha önce de Mecliste Dışişleri Komisyon Başkanı'ydı. Akif Çağatay Kılıç. Efendim İbn Haldun Üniversitesi'nde Teknofest çerçevesinde gençlerle buluşmuş. Şimdi bazen hani şey olur ya, insan böyle hay Allah ya hani dilime eşek arısı soksun, nereden söyledim bu lafı filan der ya insan. Şimdi bu da şeyde Sayın Danışman da durduk yerde demiş ki şöyle: Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine ihanet edeceğine inanır mısınız diye öğrencilere sorun siz. Öğrencilerden bir tanesi de genç bir kız demiş ki evet inanırım. Sen misin bunu diyen? Yani önce şey diye geçiştirmeye çalışıyor. Sana hayatta büyük kolaylıklar diliyorum. Ümit Özdağ'la başarılar. Kızı bir Ümit Özdağ'cı yaptı bir kere. Neden? Sen bir cevabını merak etmiyorsan soruyu sormayacaksın. Ya da cevabından hoşlanmayacaksan o soruyu sormayacaksın. Sayın danışman sormuş. Demiş ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türk milletine ihanet edeceğine inanır mısınız? Sayın Cumhurbaşkanı'nın. <clears throat> Bu soruyu mesela ben sorsam ya da bir başka gazeteci arkadaşımız sorsa başımıza ne gelir? Siz hani çoktan seçmeli olarak cevaplandırabilirsiniz. Böyle bir soru sormuş. Neden sormuş bilmem. Bir öğrencinin biri de evet demiş. Dediğim gibi. Sonra hızını alamıyor Akif Çağatay Kılıç beyefendi. Ondan sonra diyor ki işte sana hayatta başarılar, bu yolla çok gidersin, işte hanımefendi kaç yaşındasın, benim kızım da 18 yaşında. Burada duruyorum, sabit fikirli olduğun Bir soru soruyor. Evet cevabıyla sabit fikirlisin sen diyor. Çünkü sadece orada koro halinde hayır cevabı bekliyor. Öyle olmamış. Bir tane işte karakoyun mu diyeceğiz? Bir genç kız çıkmış demiş ki evet. Ya bunun anayasada yeri var. Cumhurbaşkanının yargılanabileceği şeylerden vatana ihanet bunlardan biri. Demek ki böyle bir ihtimali anayasayı yazanlar, ki anayasa son şekliyle nasıl hazırlandı biliyorsunuz, AK Parti, MHP. Yani böyle bir ihtimal düşünmüşler fakat Sayın Kılıç böyle bir ihtimali düşünmek bile istememiş. O zaman niye soruyorsunuz beyefendi? Niye soruyorsunuz o zaman? Ha, geliyoruz şimdi şeye, bu yangınlara. Şimdi yangınlarda en son bilgi, bir kişi Bursa Orhaneli'de ihbar ediyor vatandaşlar. Ya bu diyor benzin bidonlarıyla geliyor. Benzin istasyonunda suyu almış, oradaki çiçeklere boşaltmış, benzin almış, koymuş gitmiş filan. Vatandaşlar ihbar etmiş. Abi gidiyorlar ki adam hakikaten orası burası da yanmış, meğer yangın çıkartmış Bursa Orhaneli'de. Abi bakıyorlar daha önce FETÖ soruşturmasına uğramış ve astsubaylıktan ihraç edilmiş bir eski ordu mensubu çıkmış. Suçunu da itiraf ettiği söyleniyor. Şimdi kendisi mi kafaya kızdı, intikam almak istedi? Hani intikamını orman yakarak mı almak istedi filan, yani nasıl bir kafa yapısıysa artık bu. Yani hakikaten işte vatana ihanet deniyor, vatana ihanet bu yani. Orman yakmak vatana ihanet yani. Başka vatana ihanet şekilleri de var biliyorsunuz siz onları. Şimdi bir tanesine çağrıştıran birine daha geleceğim. Şimdi bu acaba öyle mi yaptı yoksa birisi adına mı yaptı? Yani sen git şurayı yak mı dedi birisi. Yani olabilir. Hani işsiz, güçsüz, zaten hıncı burnunda. Ondan sonra darbe yapmaya kalkmışlar, olmamış. Ondan sonra engellenmiş. Hani birisi mi yaptırdı? Orada birinin bir çıkarımı var. Şimdi bunu nereden çıkarıyorsunuz diye mi söylüyorsunuz bana? Peki o zaman Murat Emir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı, bir açıklama yaptı. Önemli iddialarda bulundu. Dedi ki bu yangın çıkan yerlerden birinde aylar önce, daha ortada yangın mangın yok. Bahar yaz ayları. Ondan sonra Yıldırım Belediyesi, Bursa'nın Yıldırım İlçesi Belediyesi, AK Partili. Aylar önce başvurmuş. Orada ormanlık araziden bahsediyoruz.
Kireç taşı ocağı ve kırma eleme tesisi kurmak için başvurmuş. Ormanlık arazi deniyor. Bu yangın çıkan yerlerden biri. Ondan sonra valilik, Bursa Valiliği çevre değerlendirme raporuna gerek yoktur demiş. Çevre etki değerlendirme raporuna bile gerek yoktur demiş. Yolu açın demiş. İzni vermiş. Şimdi diyor ki Murat Emir'de iddiası bu. Yani böyle bir bağlantı mı var? Böyle bir bağlantı mı var? Adam zaten ormanlık arazide bir şey kurmaya çalışmış. Valilik gerek yoktur ÇED raporuna, çevre raporuna diye vermiş izni. Şimdi orada da yangın çıkmış. Bütün yangınlar bu nedenle çıkmıyor arkadaşlar. Söylediklerimin de yanlış anlaşılmasını istemem. Bir, küresel iklim değişiyor. Dünyanın her yeri yangınlarla kaplandı maalesef. İki, Türkiye'de de aynı şekilde. Üç, hep söylüyoruz. Tekrar tekrar söylüyoruz. Gerekli önlemler alınmıyor. Yangınların sürekli artmasına rağmen işte yeterli uçak sayısı yok. Şimdi 27 uçak diyor Sayın Cumhurbaşkanı. O uçaklardan bir kısmına baktım. Tarım ilaç, yani tarım arazilerini ilaçlamak için kullanılan uçakları işte su taşıyacak şekle getirmişler. O kadar sudan bir şey olmuyor. Maalesef yani tamam iyi niyetli bir şeydir ama neden yangın söndürme uçağı yok? Her şeye para bulunuyor. Oraya mı bulunmuyor? Yani bu hep sorduğumuz soru. Şey bu. Yani orman yangınlarındaki son durum bu ve şey de hani dün Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın sözü var ya. Yani cebimizde uçak var, arazöz uçak mı var, arazöz mü var da biz yapmıyoruz anlamına getiriyor. Ya işte cebi eğer hükümet bütçesi sayarsak orada her şeye para bulunuyor. Yani bulunmaması gereken nerelere para bulunuyor Sayın Yumaklı? İşte keşke daha fazla uçağa, daha fazla arazöze, daha fazla orman işçilerini koruyacak giysilere falan da para bulunsaydı keşke. Değil mi? Yani böyle bir durum var. Gelelim terörsüz Türkiye. Şimdi diyor ki DEM Parti zaten bu terörsüz Türkiye lafını biz sevmiyoruz diyor. Barış ve demokrasi olsun bu komisyonun adı diyor. Çünkü sadece terör meselesi değil bu diyor. Ama benzeri bir şeyi Cumhuriyet Halk Partisi de söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi de diyor ki arkadaş sen sadece burada getiriyorsun bizim önümüze, daha ne getireceğin de belli değil. Bunu AK Parti'ye söylüyorlar. Daha ne getireceğiniz de belli değil. Eğer bu komisyon sadece eve dönüş yasası çıkarmak içinse PKK'lılara biz burada yokuz. Çünkü mesele sadece o değil diyorlar. Mesele sadece o değil diyorlar. Yani şu anda Bizlerin toplayabildiğimiz bilgiler kadarıyla hükümetin şeyinde, aklında iki tane yasada değişiklik var. Biri terörle mücadele yasası, biri de ceza infaz yasası. Terörle mücadele yasasındaki değişikliklerle şunu şey yapıyorlar. Yani yıllardır işte bizler gibi insanların söyledikleri şey var ya, ya kardeşim gösteri yürüyüşü, yani gidip orada işte bağırmış çağırmış slogan atmış. Sen bunu terör eylemi sayamazsın. Olmaz, dünyanın hiçbir yerinde olmaz ki. Anayasada zaten izin almadan gösteri yapma, barışçıl gösteri yapma şeyi var. Yani hakkı var. Ha şimdi bunu şey yapıyorlar. Efendim onlar sayılmayacakmış. Örgüt üyesi olmadığı halde örgüt adına eyleme katılanlara da bir şey düşünülüyor. Tamam. Anladık bunları. Anladık. Sade bu mu? Sade bu değil. Yani ceza infaz yasası da aynı şekilde. Şu an hani bazı gazetelerde okuyorsunuzdur ya da duyuyorsunuzdur ya, şu kadar PKK'lı serbest bırakıldı diye. Şimdi onlar zaten PKK'lı diye hüküm giymemiş daha arkadaşlar. Böyle bir hüküm yok. Yani işte gösteri yürüyüşü bilmem neyi protesto etmişler. Hadi bakalım alın bunları PKK üyesi yargılayın. Bu kadar 5000 kişi hapishaneye nasıl doldu? Yani hani hepsi bunların silahlı terörist mi? Yani böyle şeyler de var. Şimdi bunları düzeltelim. Peki şeyi nasıl yapacağız arkadaşlar? Bu belediyelere kayyum atanması işini. Şimdi pek çok belediye başkanı, şimdi Ekrem İmamoğlu meselesiyle bu çok daha fazla su yüzüne çıktı ama yıllardır daha önce HDP'li, DEM Partili şimdi belediye başkanları, ya Ahmet Türk bu sürecin gidip İmralı'yla konuşuyor adam, gidiyor işte Irak Kürtleriyle konuşuyor, onunla konuşuyor, bununla konuşuyor. Görevden alındığını biliyorsunuz değil mi? Görevden alınmış durumda. Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiği halde yargılanmıyor bile. Hakkında açılmış bir soruşturma nedeniyle bir ihbarda bulunuyor. Diyor ki bu işte terörist falan diyor. Ondan sonra hakkında bir soruşturma açıldığı için görevden alınmış durumda. Şu anda adama bel bağlıyorsunuz ya. Yani bunun düzeltilmesi gerekiyor. Şimdi bunun içinde en basitinden bir tam bu 15 Temmuz sonrası hep bu FETÖ'cüler filandan laf açıldı. Ondan sonra 15 Temmuz sonrası çıkan bir kararname var. 674 sayılı kanun hükmünde kararname, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla. Bu belediye başkanlarının görevden alınması ve yerlerine kayyım atanmasına dair. Şimdi bir de belediye kanunun 47. maddesi var bununla ilgili. Bir de 44. maddesi var belediye kanunlarının, şahsın seçilme yeteneğini, niteliklerini yitirmesi diyor. Şimdi bakıyoruz işte işte Ekrem İmamoğlu hakkında diyelim, işte Zeydan Karalar, pek çok belediye başkanı içeride, Muhittin Böcek içeride filan, buralarda siyasetten yasaklama şeylerine gelip duruyoruz. Yani siyasetten yasaklanacak. Neden? Çıkmasın karşımıza kardeşim, işte ne güzel şey yapıyoruz. Bak işte Akif Çağatay Kılıç demiş. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın ihanet edeceğine inanır mısınız? Bir tanesi çıkıyor evet diyor. Bakalım o kızın başına ne gelecek, öğrencinin, yani acaba bir hakaretten mi dava açılır, tehditten mi, hedef göstermekten mi? Bakacağız artık yani, takip edeceğiz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi de diyor ki arkadaş, madem böyle bir şeye kalkışıyoruz, şu şey olmasın. Yani sadece bir eve dönüş yasası gibi bir yasayla sınırlı olmasın. Madem biz bunu yapıyoruz, yani hem barış hem demokrasi olsun. Hani Özgür Özel diyor ya, Diyarbakır'a demokrasi, İstanbul'a otokrasi, bu olmaz diye. Yani Tuncer Bakırhan da DEM Parti eş genel başkanı bunu başka türlü daha önce söylemişti. O da şey demişti. Yani Kürtlerle oturalım, diğerlerini dövelim, bu olmaz demişti. Bir yerlere doğru gidiyor ama bir sıkışma yaşandığı da ortada. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.